Tamam efendim.
Evet, şimdi Mersin'deyiz. Mersin Limanı'ndan emekli olmuş bir arkadaşımızla caddede karşılaştık. Kendisi
Yağ satıyorum işte. Aldığımız maaş yetmiyor.
zeytinyağı satıyor. Çünkü emekli on iki bin beş yüz lira maaş alıyor en fazla. Ve bununla kimsenin geçinmesi mümkün değil. Ağalar anayasa değiştirelim diyorlar. Ama mesele anayasa değil, mesele yolsuzluk ekonomisi, mesele evet. sefalet ekonomisi, mesele işçinin alın terinin verilmemesi, mesele emekliye hak ettiği maaşın verilmemesi, dul ve yetime hak ettiği maaşın verilmemesi.
Verilmemesi.
Mesele bakın bugün indirimde patatesin on yedi lira olması, tamam?
Bir salatalık kırk beş lira başkanım.
Salatalığın kırk beş lira olması. Mesele pazardaki yangın. Mesele tencerenin boş olması.
Tabii.
Onun için ne anayasamızın ilk üç maddesiyle oynatırız, ne altmış altıncı maddeyle oynatırız, ne girişiyle oynatırız, ne de vatandaşımızın böyle sömürülmesine izin veririz.
Bir de başkanım, Suriyelilere her türlü imkanı tanınıyor. Bizim gibi emekliye veya vatandaşa imkan tanınmıyor.
Evet.
Bunu nasıl çözülecek? Vergi vermiyorlar başkanım.
Gerek
Bir vergi vermiyor.
Evet.
Bu adam dükkan açmış, vergisi var.
Evet.
Efendime söyleyeyim elektriği var, çalışanı var. Onda yok.
Evet, bak Mal- Maliye Bakanı, milletin kredi kartından vergi alıyorsun. Oysa kredi kartı adı üzerinde borç.
Fotoğraf çekseydin tamam.
Borcun vergisi olmaz. Ama Suriyeliler bu ülkede vergi vermeden iş yapıyorlar.
Her türlü imkan var.
Vergiyi vergi vermeyenlerden alın. Dürüst vatandaş zaten vergisini ödüyor. Bir de onun kredi kartından vergilendirme yapmayın.
Yoksa ben burada niye? Niye? Niye başkanım bir emekli burada bunu satsın veya başka bir şey satsın?
Evet. Evet. Mehmet Şimşek.
Sayın Başkanım, bir de bir şey sormak istiyorum. Şuna bir el atın.
Buyurun.
TOKİ'ye el atın ya. Mersin'de TOKİ, biz perişan olduk ya.
Evet.
Senelerce bekliyoruz. Herkesin TOKİ'si oldu. Bizim TOKİ'miz duruyor. Emekliyiz. Hala TOKİ TOKİ diye bekliyoruz. Yok ya. Yani orada bir bir olumsuzluk var bir şey ama ne olduğunu kimse bilmiyor. Şu TOKİ'nin içinde bir kur şey yapın, halledin ya Sayın Başkanım.
Video değil, resmimizi çek.
Olacak şey değil ya.
Evet. Peki. Gündeme getireceğiz. Sağ olun.